Seyhan'da başlattığımız, büyük başarıyla yürüttüğümüz ve ciddi sayıda ve önemde sporcu yetiştirdiğimiz, yurt içinde yurt dışında al bayrağımızı dalgalandıran evlatlar yetiştirdiğimiz bu geleneğe devam ediyoruz. Hani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyor ya ulu önderimiz. Hem sağlıklı bünyelere sahip olmalarını sağlamak hem de ciddi başarılı gençler yetiştirmek. Yine Seyhan Belediyesi'ndeyken ilk kez portatif havuz getirdik. Olimpik havuzun yarı ölçüsünde ve yirmi beş bin gence evladımıza yüzme öğreten önemli bir organizasyondu. Ve o sayede ciddi manada boğulmaları engelledik. Bu yıl havuzlarımızın büyük bir bölümünü arıtma takarak, suyu arıtarak daha sağlıklı suda yüzmelerini sağladık. Şu coşkuyu, şu sevinci görünce ne kadar iyi bir iş yaptığımızı görüyoruz. Evlatlarımızı böyle heyecanlı, canlı, mutlu görünce biz sizden daha fazla mutlu oluyoruz. İyi ki bu işlere başlamışız ve devam ediyoruz.